İnançlarını kaybetmiş olan Müslümanlardır. İdeallerini yitirmişler, hedeflerini yitirmişler. O yüzden biz bu sistem içerisinde, bu bozuk düzen içerisinde hayatta kalmak için faize bir fetva bulmaya çalışıyoruz. Öbür taraftan promosyon veriyorlar, ona bir fetva. TOKİ'den ev veriyorlar, ona bir fetva. Hayır ya, biz niçin bu topraklar bizim topraklarımız? Biz Müslümanız elhamdülillah. Bizim dedelerimiz bu topraklarda canlarını verdiler. Biz niçin bu düzen içerisinde bir kılıfını, bir fetvasını, bir yolunu bularak yaşamak zorunda kalan insanlar olalım ki? Bizim kendi medeniyetimiz var. Biz bu medeniyetimize dönersek, o yüzden bu faiz konusunda bir soru sorulmuştu. Ben demiştim ki mesele fetva meselesi değil, düzen meselesidir. Bu düzen meselesi, bozuk sistem düzelmediği müddetçe ömrümüz nereden bir fetva buluruzla geçecek. En son fetvalar bile etkisiz hale gelecek. Aç bırakacaksın, işsiz bırakacaksın, borca esir edeceksin, dininden ve ahlakından uzaklaştıracaksın, böleceksin, parçalayacaksın, böldüğün parçaları birbiriyle çarpıştıracaksın, yumuşak lokma haline getirip yutacaksın.
Göre uygulanıyor.
Şimdi lütfen dikkat ediniz. Bütün ümmet ekmek derdine düşürüldü. Müslümanlar ekmek derdinden başlarını kaldırıp dinleriyle, idealleriyle, davalarıyla ilgili duruma bakamayacak hale geldi. Şimdi böyle bir karmaşa içerisinde bir Müslümanın fetva araması, bu fetvaya değer vermesi, bu fetvayla hareket etmesi neredeyse imkansız gibidir. Kimsenin fetvalık bir derdi bile kalmıyor. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben fetva meselesini küçümsemek için ya da ilim adamlarımızın bu konuyla ilgili çalışmalarını küçümsemek için söylemiyorum. Ancak eğer ilim adamları bu bozuk düzenin değiştirilmesiyle ilgili söylemlerini, seslerini yükseltmezlerse bu bozuk düzen içerisinde vermiş oldukları fetvanın toplumda hiçbir karşılığı olmayacak. Ve bunları da çok rahat bir şekilde dile getirip söylemeliyiz. Biz Müslümanız ya, biz bu topraklarda ev sahibiyiz. Bu medeniyetin sahibi biziz. Yani kendi medeniyetimizden utanır, kendi medeniyetimizle ilgili şeyleri söylerken çekinir hale gelmemeliyiz. Bugün faiz düşsün çünkü kardeşim faiz İslam'da haramdır. Yükseği de haramdır, azı da haramdır, çoğu da haramdır, adı da değişse haramdır, haram haramdır.
Yani.
Bitti bu kadar.
Evet.
Bunu bir savunmaya girmenin bir anlamı yok ki. Hazreti Ömer diyor ki dünyanın en böyle ahmak insanları başkalarının hatalarını savunan insanlardır. Biz ne kendi hatamızı savunalım ne başkalarının hatalarını savunalım. Kaldı ki bizim kardeşimiz bir hata yapıyorsa aynen Hazreti Ömer'e denildiği gibi, yani gerekirse seni kılıçlarımızla düzeltiriz.